Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde tam sayı çarpanlar nedir? Onlardan bir bahsedelim arkadaşlar. Şöyle ki mesela A, B ve C bunlar birer tam sayı olsunlar. Eğer biz şunu yazabiliyorsak, mesela A eşittir B çarpı C diyebiliyorsak biz burada şunu söyleyebiliriz. B ve C sayıları A sayısının bir çarpanıdır. Yani burada çarpanı olmakla mesela bölebilen olmak aslında aynı anlama geliyor. Ne gibi? Mesela diyelim ki 20 sayısını 5 çarpı 4 de yazabiliyoruz değil mi? O zaman ben şunu söyleyebilirim. 5 ve 4 sayıları 20 sayısının birer çarpanıdır. Yani bu 5 ve 4 sayıları 20 sayısının birer çarpanıdır. Peki şöyle yapalım. Mesela 20'nin bütün çarpanlarını bulalım. Yani şöyle bir örnek diyelim. Mesela 20 sayısının tüm tam sayı çarpanlarını bulalım. Pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Şimdi bu şu demek. Mesela hangi sayıları birbiriyle çarptığımda ben 20'yi elde edebilirim. Şöyle ki mesela ben 20'yi şöyle bulabilirim. 1 çarpı 20 ya da 2 çarpı 10 ya da 4 çarpı 5. Yani başka yoktur. Dolayısıyla mesela şöyle diyebilirim. 20 sayısının pozitif çarpanları şunlardır. Çarpanları 1, 2, 4, 5, 10 ve 20'dir. Yani aslında bunun diğer bir ifadeyle karşılığı 20 sayısı yukarıdaki, yani şu altını çizdiğim yerdeki sayılara, hatta pozitif sayılara kalansız bölünebilir demek. Kalansız bölünebilir. Mesela buna bir örnek daha yapalım. Mesela diyelim ki başka bir örnekte mesela 25 sayısının pozitif çarpanlarını bulalım. Yani bu da şöyle olacak. Mesela 25 neye eşit? 1 çarpı 25'e bir de 5 çarpı 5'e. O zaman 25'in pozitif çarpanları kimlermiş? 1, 5 ve 25'miş. Yani 3 tanedir diyebiliriz. Yani bu başlık bu kadar yeterli aslında. Pozitif tam sayı çarpanları bu demek. Yani özet olarak şunu demiş olduk. A eşittir x çarpı y oluyorsa A, x ve y pozitif tam sayı olmak şartıyla, sonra konunun başında da pozitif tam sayı söyleyelim. Eğer böyle oluyorsa biz diyoruz ki x ve y sayıları A'nın pozitif tam sayı çarpanlarıdır. Çarpanlarıdır diyebiliriz. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.